Bütün alemde tecelli eden Allah'ın güzelliğidir. Onun için, insan için, insan Allah'ın yeryüzündeki gülüdür. Evet, halifesidir, gülüdür. Çok özel bir konumdadır. Bütün mesele onun güzelliğini kabul etmektir. Onunla güzel olmayı kabul etmektir. Onun güzelliğiyle güzel olmaktır. Ayet-i kerimede buyurduğu gibi onun boyasıyla boyanmaktır. Rengiyle renklenmektir. Güzelliğiyle güzelleşmektir yani bu. İnşallah hepimiz öyle olacağız. Buna beraber bütün ümmeti öyle olmaya davet edeceğiz. Gerisi hepsi laftan ibaret. Hepsi zandan ibaret. İşin hakikati budur, özü budur. Gerisi hepsi bunun içindir. İnsanın hayatı yaşarken hedefini belirlemesi gerekir. Eğer hedef kul olmaksa, abd olmaksa, Allah'ın muradının üzerinde gerçekleşmesi ise, ebedi hayatını kazanmaksa, Allah'a yakın dost olmaksa, sevip sevilmekse, gerisi, gerisi hepsi bunun içindir. Yoksa amacından sapmış olur, gayesini unutmuş olur, Allah'ın muradını terk etmiş olur, bir kenara bırakmış olur. Kendi kendine de bir yol çizmiş olur. O yol Allah'a giden yol değildir. Allah'a giden yol olmaz. Onun için maşuk kendisinden başkasına bakılmasını kabul etmez. Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. Allah kulunun gönlüne nazar edince orada kendinden başkasını görmeyi kabul etmez, sevmez dedi. Gönlümüz onun aşkıyla, muhabbetiyle, derdiyle dolu olması gerekir. Özlemiyle, hasretiyle dolu olması gerekir. Gerisi, gerisi hepsi ona kavuşmak içindir. Hepsi onun bizden razı olması içindir. Bize kulum demesi içindir. Zaten kulum diyor. Zaten bize bizden daha yakındır. Zaten her an gönlümüze vahyediyor, bizimle konuşuyor. Bizi koruyor. Koruyan o, muhafaza eden o, vahyeden odur. Varlıkta tutan odur. Mesele ona ait olduğumuzu bilmektir, buna iman etmektir. Bunu tadıp yaşamaktır. Yani ahlaka dönüştürmektir. Ahlakımızın öyle olması gerekir. Onun için Allah'a en sevgili olanınız, ahlakça en güzel olanınızdır buyurdu Resulullah Efendimiz. Manevi yolculuk da budur. Ahlakı güzelleştirmek. Allah'ın isimlerinin tecelli etmesidir.
Nasıl ki Resulullah Efendimiz'e Allah sen azim bir ahlak üzeresin dediyse, mesele o azim ahlaktan nasibini almaktır, payını almaktır. Gücümüzün yettiğince azim ahlak sahibi, o güzel ahlak sahibi olmaktır. Alemlere rahmet olana tabi olarak rahmet olmaktır. Kendimize, etrafımıza, ailemize, bununla beraber bütün müminlere, Müslümanlara, bütün insanlara, bütün mahlukata rauf ve rahim olmaktır, rahmet olmaktır. İnşallah hep beraber öyle olmaya çalışacağız.